Sessiz çığlıkları sadece kalpler duyar. Bu çocuklar her gün karanlık bir dünyada korkuyla uyanıyor. Güven, huzur onlar için uzak bir masal gibi. Gözlerimizi açıp bir el uzattığımızda bu masum çocukların dünyasında yeniden ışık doğar. Yüreklerinde umut filizlenir. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan dünya tüm çocuklar için güvenli bir yuva olmalı. Her çocuk her sabaha endişesiz uyanmalı. Her gece huzurla uyumalı.